Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Sulu çözeltilerde denge ünitesiyle beraberiz gençler. 11. sınıfın son ünitesi. Bu bölümde asit baz dengesini ve sulu çözeltilerde çözünürlük dengesini işleyeceğiz arkadaşlar. Yani namı diğer kçç ünitesini inceleyeceğiz. AYT için önemli ünitelerden bir tanesidir. Hatta öğrencilerin en çok zorlandığı bölümlerden bir tanesidir. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Önce neyi? Önce sulu çözeltilerde asit baz dengesini inceleyeceğiz. Ama asit baz dengesini incelemeden önce asidin bazın ne olduğunu beraber bir tanımlayalım arkadaşlar. Daha sonra da işte asitlerde bazlarda kuvvet, pH, poh kavramı şeklinde devam edeceğiz. Şimdi asit nedir, baz nedir? Asit dediğimiz, baz dediğimiz tanımın birkaç tanımı var arkadaşlar. Üniversitedeyken bir sürü tanımını görmüştük. İşte Arrhenius asit baz tanımı, Bronsted-Lowry asit baz tanımı, Lewis asit baz tanımı, yumuşak asit baz tanımı, sert asit baz tanımı, genelleştirilmiş asit baz tanımı gibi bu çoğaltılabilir arkadaşlar. Bir sürü asit baz tanımı var ama sizin bunlardan bilmeniz gereken iki tanesini bilin. Bir tanesini hele hele iyi bilin ki üniversite sınavında çıkma ihtimali olan yerlerden bir tanesidir arkadaşlar. Gelir mi bilmem ama sorulursa asit baz tanımlarından oradan sonra o da Bronsted-Lowry'yi biraz sonra anlatacağım. Birinci asit baz tanımı Arrhenius asit baz tanımı. Ne demiş Arrhenius arkadaşlar? Suda çözündüğünde ortama H artı yani diğer bir ifadeyle H3O artı yani hidronyum iyonu veren asit ya da bunu şöyle de ifade edebilirler. Suda çözündüğünde sulu çözeltilerinde H3O artı hidronyum iyon derişimini arttıran maddeleri asit, OH hidroksit iyonu veren yani ya da OH iyonu derişimini arttıran maddelere ne diyoruz arkadaşlar? Baz diyoruz. Bu bağlamda düşünecek olursak asitler genel olarak yapısında hidrojen bulundururlar. Her zaman mı? Değil tabii ki arkadaşlar ama genel anlamda karşımıza çıkacak asitler böyledir. Hidrojen bulundururlar, bazlar da OH bulundururlar. İşte HCl suyun içerisinde çözdüğümüzde ortama H artı ya da Cl eksi, H2SO4 suda çözdüğümüzde H artı ya da SO ve SO4 eksi 2 iyonlarını verecek. Şu denklemi şöyle de yazabilirsiniz gençler bakın. HCl artı H2O dediğimizde buradan H3O artı artı Cl eksi şeklinde de yazabilirsiniz ki aynı denklemdir zaten arkadaşlar. Sadece şu biraz daha kısa halini ifade eder. Gördüğünüz gibi ortama H artı ya da H3O artı verdiği için bu madde ne özellik göstermektedir? Asit özellik göstermektedir. Peki ortama OH veren kim gibi? NaOH gibi, kalsiyum hidroksit gibi, sodyum hidroksit gibi. Suyun içerisinde çözdüğümüzde bu da iyonlarına ayrışır. Na artı ve OH eksi şeklinde iyonlarına ayrıştı. Burada kalsiyum hidroksit ise kalsiyum artı 2 yapısında 2 tane OH olduğu için 2 tane OH eksi şeklinde iyonlarına ayrışacaktır sevgili çocuklarım. Buradan bir sonuç çıkarabilirsiniz hemen. Asitler de bazlar da suda çözündüğünde ne yapıyorlar arkadaşlar? İyonlarına ayrışarak çözünüyorlar. Dolayısıyla bu asit baz çözeltileri elektrik akımını iletebilir diyebilirsiniz. Birinci asit baz tanımımız bu. İkinci asit baz tanımımız Bronsted-Lowry asit baz tanımı. Peki Bronsted-Lowry asit baz tanımına göre şurası A değil O olacak gençler.
Lowry. Bronsted-Lowry asit baz tanımına göre proton veren, protondan kastettiğimiz şey arkadaşlar H artı iyonu asit, proton alan ise bazdır. Hocam niye H artıya proton diyoruz? Çünkü gençler düşündüğümüz zaman H artı hidrojenin proton sayısı 1, nötronu yok, kütle numarası 1, artı 1 yüklü olduğu zaman elektronu da yok. Dolayısıyla bu yapının içerisinde sadece ne var arkadaşlar? Bir tane proton. Normalde fizikte öğrenci bazen buna itiraz ediyor. Hocam artı yük hareket etmez ki. Burada artı yükten kastedilen şey, yani protondan kastedilen şey H artıdır arkadaşlar. Reaksiyon esnasında H artı alışverişi varsa bilin ki orada ne var arkadaşlar? Asit reaksiyonu, yani Bronsted-Lowry'e göre asit baz reaksiyonu gerçekleşmiştir. Birinci tepkimeye baktığımız zaman HF H2O ile tepkimeye girmiş, H3O artı ve flor eksi oluşturmuş. Peki şimdi burada kimin asit, kimin baz özelliğini gösterdiğini bulmada iki tane teknikten bahsedeceğim arkadaşlar. Hangisi hoşunuza giderse onu kullanabilirsiniz. Birincisi şu. Oluşan ürünlere bakarım kardeşim, tamam mı? Oluşan ürünlere baktığımda bu ürünlerin oluşabilmesi için girenler kısmında kimin kime hidrojen vermesi lazım onu tespit ederim. Peki bu ürünlerin oluşabilmesi için şuradaki hidrojenin H2O'ya geçmesi gerekmez mi? Dolayısıyla bu HF hidrojen verdiği için, yani proton verdiği için ne özellik gösterir? Asit. Bu ne özellik gösterdi? Baz. Şimdi ürünlere geldim. Bunların reaksiyonu tersinir olarak düşünülür ki hakikaten HF reaksiyonu tersinirdir gençler. H3O artı ile flor eksinin birleşerek tekrar HF ve H2O'ya dönüştüğünü düşünelim. Peki bu sefer ürünleri bunlar kabul edecek olursam H3O artı ve flor eksiden H2O ve HF oluşabilmesi için şuradaki hidrojenin buraya kayması gerekmez mi arkadaşlar? Dolayısıyla buna özellik gösterdi asit, buna özellik gösterdi baz özellik gösterdi. 1. Böyle bulabilirsiniz. Yani oluşanlara göre ve girenlere göre kimin kime hidrojen verdiğini tespit edersin. Asidi bazı bulursun. Bu birinci teknik. İkinci teknik, bence bunu kullanın arkadaşlar, o da şu ki konjüge asit baz çiftlerini bulun, tespit edin arkadaşlar. Diğer bir ifadeyle eşlenik asit baz çiftlerini. Peki nedir bu eşlenik asit baz çifti? Birbirini oluşturan asit baz çiftlerine konjüge ya da eşlenik asit baz çifti diyoruz. Ne demek istiyorsun hocam? Şunu demek istiyorum. Şimdi H2O'dan sizce karşı tarafta kim oluştu? H2O neyi oluşturdu? H3O artıyı. İşte H2O'nun konjugesi H3O artıdır. HF'nin konjugesi ise kimdir arkadaşlar? Flor eksidir. Bunu tespit ettikten sonra, bu tespiti yaptıktan sonra konjügelerde hidrojeni fazla olan asit, az olan bazdır. HF ile flor konjugeydi. Hidrojeni fazla olan asit, az olan baz oldu. H2O ile H3O artı konjugeydi. Hidrojeni az olan baz, fazla olan ne oldu arkadaşlar? Asit oldu. Geldim bu tepkimeye mesela. Şimdi bunu ikinci teknikle yapalım. NH3 artı H2O eşittir NH4 artı artı OH.
Peki şimdi baktığımda NH3'ün konjugesi kim? Aha da gördüğünüz gibi arkadaşlar NH4. H2O'nun konjugesi kim? OH. Peki şimdi NH3, NH4. Hangisinin hidrojeni fazla? NH4. O zaman bu vatandaşa biz ne diyeceğiz? Asit. Bu ne özellik gösterdi? Baz. H2O, OH. Kimin hidrojeni fazla? H2O'nun. O zaman bu vatandaş asit. Bu ne özellik gösterdi? Baz özellik <coughs> gösterdi. Peki gençler, şimdi hocam burada iyi de neyi soracak bize? Nasıl soracak? Birkaç soru tipi var arkadaşlar. Bunlardan birincisi şu. Adam böyle 1, 2, 3 artık neyse ne kadar isterse o kadar tepkime verecek. Ve bu tepkimelerdeki bazı maddelerin altını çizecek. Diyecek ki HF'nin altını çizecek. İşte buradaki NH4'ün altını çizecek. H2O'nun altını çizecek. Ve diyecek ki verilen tepkimelerde altı çizili maddelerden hangileri asit, hangileri baz özellik göstermiştir şeklinde soru sorabilecek. Bu bir. İki. İkincisi ise işte bir tane tepkime verecek. Bu tepkimedeki konjüge asit baz çiftleri nelerdir? Onu bulunuz diyecek arkadaşlar. 3. Üçüncü soru tipi şurada. Bunu biraz sonra inceleyeceğiz gençler. Peki nasıl bulunduğu umarım anlaşılmıştır. Aşağıdakilerle pekiştirelim bakın. Bu tepkimeye baktığımız zaman H2SO4 artı H2O. Bu vatandaşlara yapısında birden fazla proton içeren yani H artı hidrojen içeren asitlere poliprotik asit denir. Poliprotik asit. Hocam o zaman HF monoprotik asit midir? Evet, HF mono bir tane hidrojen barındırıyor. H2SO4 de birden fazla olduğu için poliprotik. Ve bu poliprotik asitler kaç tane hidrojen barındırıyorsa aslında gerçekte o kadar basamakta iyonlarına ayrışır. Gördüğünüz gibi bu vatandaş da iki basamakta iyonlarına ayrışmış. Peki şimdi H2SO4 artı H2O, HSO4 artı H3O artı. Hemen konjügeleri buluyorum. H2SO4'ün konjugesi diğer bir ifadeyle eşleniği HSO4. H2O'nun konjugesi H3O artı. Şimdi asit baz çiftlerine geçtim. Bu vatandaş hidrojeni fazla olduğu için asit. Bu ne özellik gösterdi? Baz. Şu ikisine baktığım zaman bu asit, bu ne özellik gösterdi? Baz özellik gösterdi. Aşağıdaki tepkimeye indim. HSO4'ün konjugesi SO4, H2O'nun konjugesi H3O artı. Bu vatandaş hidrojeni fazla olduğu için asit. Bu vatandaş baz özellik gösterdi. Bu baz oldu. Bu ne özellik gösterdi arkadaşlar? Asit özellik göstermiş oldu. Peki burada dikkat etmemiz gereken bir şey daha var. Hem şu iki tepkimede hem de bu iki tepkimede amfoter maddeler var. Hocam amfoter nedir? Amfoter asit gördüğünde baz gibi, baz gördüğünde asit gibi davranan maddelere biz amfoter maddeler diyoruz. Peki burada amfoter madde kim? Bakın birinci tepkimede H2O baz özellik gösterirken ikinci tepkimede H2O asit özellik gösterdi. O zaman Bronsted-Lowry asit baz tanımına göre H2O asit gördüğünde baz gibi davranan, baz gördüğünde asit gibi davranan iki yüzlü, karaktersiz, kişiliksiz amfoter maddedir diyebilirsiniz. Bakın alttaki iki tepkimeye baktığımızda HSO4 dediğimiz bir sülfat iyonu burada ne özellik gösterdi? Baz. Burada ne özellik gösterdi? Asit. O zaman bu da vatandaşlar ne özellik gösterdi arkadaşlar? Amfoter özellik gösterdi.
Devam. Sırada ne var? Sırada başka bir soru tipi. Üçüncü soru tipi ise şu gençler. Adam size bir tane madde verir, bir asit verir ya da artık bir baz yapısında OH taşıyan da verebilir. Bunun konjüge asidini ve konjüge bazını sorabilir arkadaşlar. Sevgili çocuklarım, yapacağımız iş çok basit. Eğer bize bir madde verip onun konjüge asidini sorarsa hidrojen sayısını bir arttıracağız. Yani bunun konjüge asidi H2SO4'tür. Bu ikisi konjüge olsa hangisi asit özellik gösterir? H2SO4. Peki bunun konjüge bazını sorarsa hidrojen sayısını bir azaltacaksın. SO4 eksi 2. Şimdi şu ikisi birbirinin konjügesi ise o zaman bu vatandaş asit özellik gösterdi. Bu vatandaş da baz özellik gösterdi. Gördüğünüz üzere şu vatandaştan yani bisülfat iyonundan bahsediyoruz. Evet. <clears throat> İkinci asit baz tanımımız bu. 3. Asit gibi davranan katyonlar, baz gibi davranan anyonlar. Aslında bu birazcık da neye giriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Lewis asit baz tanımına giriyor. Lewis asit baz tanımında der ki elektron boşluğu bulunan, yani elektrona ihtiyacı olan asit, elektron fazlalığı bulunan, elektron verebilecek durumda bulunan ise baz özellik gösterir arkadaşlar. Bak, protonun tam tersi. Elektron veren baz, elektron alan ise burada asit özellik gösterir. Peki elektron alabilmesi için, yani elektron boşluğunda olabilmesi için artı yüklü olması lazım. Yani elektron vermiş olacak ki elektron boşluğu bulunsun. Doğru mu arkadaşlar? Dolayısıyla da artı yüklü vatandaşlar kim gibi? NH4 artı gibi, demir artı 2 gibi, bakır artı 2 gibi tanecikler ne özellik gösterir? Asit özellik gösterir. Bu vatandaşları suyun içerisinde çözdüğümüz zaman sulu ortamda ortama ne verir arkadaşlar? H artı iyonları verir. Gördüğünüz üzere denklemleri üzere. Aynı şey baz için düşündüğümüzde elektron verebilen, elektron verebilmesi için de fazladan elektron bulundurması lazım. Yani negatif yüklü olması lazım. Negatif yüklü iyonlar yani anyonlar ise genel olarak ne özellik gösterir? Baz özellik gösterir. Yani suda çözündüğünde ortama OH iyonlarını verir ki gördüğünüz üzere iki tane denklem vermişiz. Bu denklemler de hidroliz denklemleridir zaten. Bunları ileride aynı şekilde şu da bir hidroliz denklemidir gençler. İleride nerede göreceğiz? Hidroliz başlığının altında bunları tekrarlayacağız gençler. Orada daha detayını anlatacağız. Ama kısa olarak şunu söyleyebiliriz ki artı yüklü tanecikler, pozitif yüklü tanecikler yani katyonlar genel anlamda asittir. Elektron alabilecekleri için. Eksi yüklü tanecikler genel anlamda baz özellik gösterirler. Bunların sulu çözeltilerinde ortama OH iyonu verirler. Ne yaptık? Şu anda asidin bazın ne olduğunu tanımladık. Değil mi arkadaşlar? Şimdi nereye geçiyoruz? Asidin bazın ne olduğunu tanımladık. Bir de asitlerde bazlarda kuvvet meselesi var. Bu kuvvet meselesi bence asit baz dengesinin bel kemiği arkadaşlar. Hakikaten burası çok çok önemli. Öğrencilerin sıkıntı çektiği, anlamakta zorlandığı yerlerden bir tanesidir. Ama mantık oturduğunda ondan sonrası tıkır tıkır gelir arkadaşlar. Peki neymiş bakalım.
Su içerisinde %100 iyonlarına ayrışarak çözünen asit ve bazlar kuvvetli, iyonlaşma yüzdesi düşük olanlar zayıftır. Şimdi <clears throat> bunu sorsak öğrenci genelde bu tanımı bilir. Ama bu tanımı yorumlamada bazen sıkıntı çekebilir. Ben size şuradan başlayacağım gençler. Bakın suda çözünmek farklı bir şey, iyonlarına ayrışmak farklı bir şeydir. Her madde iyonlarına ayrışarak mı çözünür? Hayır. Mesela hemen örnek vereyim. NaCl'yi çözdüğün zaman tamamen iyonlarına ayrışır. Değil mi? Bu vatandaştan ne kadar çözersen çöz, hepsi çözünenin tamamı iyonlarına ayrışır. Ama şu vatandaş C2H5OH dediğimiz etil alkol. Etil alkolü suda sınırsız çözünür hatta bu arkadaşlar. İstediğin kadar çöz, hiç iyonlarına ayrışmaz. O zaman bazı maddeler var ki çözünür, iyonlarına ayrışarak çözünür. Bazı maddeler var ki çözünür, alkol gibi, şeker gibi hiç iyonlarına ayrışmaz. Bazı maddeler de var ki çözünür, bir kısmı moleküler olarak kalır alkol gibi, bir kısmı iyonlarına ayrışır tuz gibi. İşte bunun gibi asitler bazlara biz zayıf asitler bazlar diyoruz. Yok aynı tuz gibi tamamen iyonlarına ayrışıyorsa bu kuvvetli asittir. Örnek mesela 1 molar 1 litre HCl çözeltisi demiş. HCl en kuvvetli asitlerden bir tanesidir. Karşınıza zaten kuvvetli asit olarak HCl çıkacak. HNO3 çıkacak. Bir de H2SO4 çıkacak arkadaşlar. Bu vatandaşlar en kuvvetli asitlerdir. Yani çözündüğünün tamamı iyonlarına ayrışır arkadaşlar. Anlaştık mı? Dolayısıyla da bakın burada moleküler olarak kalan hiç HCl yok. Tamamı iyonlarına ayrıştı. 0,1 molar 1 litre demişiz ya. Molarite eşittir neydi? M bölü V'ydi. 0,1 eşittir N bölü 1 derseniz N eşittir 0,1 mol çözündü mü? Buradan 0,1 mol çözünürse 0,1 bundan 0,1 de bundan oluşur. Doğru mudur arkadaşlar? Tamamı iyonlarına ayrıştığı için ortamda HCl kaldı mı? Hayır. Bu işte kuvvetli. Geldim buraya. 0,1 molar 1 litre HF. Aynı mantık o zaman burada da 0,1 mol HF çözünmüştür. Ama çözülmüş HF'nin bir kısmı iyonlarına ayrışmıştır. Büyük bir kısmı gördüğünüz gibi moleküler olarak kalmıştır. İşte bu tür çözünmeyi gerçekleştiren asitlere ve bazlara biz zayıf asitler ve bazlar. Bakın buradaki HF'ler işaret, yani yuvarlak içerisinde aldığım HF'ler çözünmemiş değil ha. Çözünmüş suyun içerisinde. Homojen dağılmış ama bunlar iyonlarına ayrışmamış. Gördüğünüz gibi çok az bir kısmı iyonlarına ayrışmış. İşte bu iyonlarına ayrışan kısımla iyonlarına ayrışmayan kısım arasında ne kurulmuş? Denge. Burada denge niye kurulmadı? Çünkü tamam iyonlarına ayrıştığı için artık ortamda HCl diye bir şey kalmadı. Değil mi? Molekül olarak HCl molekülü kalmadı. Tamamen H artı ve Cl eksiye dönüştü. Ama burada ikinci çözeltiye baktığımızda o ikinci çözeltide çözülmüş HF'nin çok az bir kısmı iyonlarına ayrıştığı için ne kurulmuştur arkadaşlar? Denge kurulmuştur diyoruz.
Umarım kuvvetli ile zayıf arasındaki fark anlaşılmıştır. Hakikaten yani bu konunun özellikle de zayıf asitlerde ve bazlarda pH, poh kavramını incelerken bizim işimize çok yarayacaktır. Oranın bel kemiğidir, emin olabilirsiniz. Şimdi asitlerde bazlarda kuvvetin ne olduğunu anlattık da asitlerde nasıl kuvvet nasıl değişir, hangisi kuvvetlidir veya nasıl değişir, artar mı azalır mı o mevzuyu inceleyecek olursak. Aynı periyotta ametalik özellik arttıkça asitik kuvvet artar. Neden? Çünkü arkadaşlar bu periyodik tablodan hatırlayın hatta. Metal deyince aklımıza baz, ametal deyince aklımıza asit özellik gelmeli. Çünkü yazın birkaç tane bildiğiniz asidin formülünü, o asitlerin içerisinde hiç şey yoktur, metal yoktur arkadaşlar, hep ametal vardır. Baz yazın dediğimizde bir NH3 hariç diğer bazlarda ise ne vardır arkadaşlar? Metaller var. Onun için metaller bazik karakterlidir. Ametaller ise asidik karakterlidir. Bu doğrultuda ametalik özellik arttıkça asidik özellik ne yapacak? Artacak. Mesela 3. periyot elementleri kimler var? Fosfor, kükürt, kloru yazmışım buraya. Peki bunların hidrojenli bileşikleri H3P, H2S ve HCl. Bunların hepsinin asit özellik gösterir. Ama sağa doğru hatırla periyodik tabloda sağa doğru gidildikçe aynı periyotta ametalik özellik artıyor. Dolayısıyla da HCl'nin asidik kuvveti H2S'ten, H2S'in asidik kuvveti H3P'den daha kuvvetlidir. Aynı şey oksijenli asitler için de geçerlidir ki ama burada şartımız şu: oksijen sayıları aynı kalmak şartı ile. HClO4'ün asitlik kuvveti H2SO4'ten büyük, o da H3PO4'ten daha büyüktür. Sebep? Çünkü sağa doğru gidildikçe klor ametal olduğu için arkadaşlar ametalik özelliği en yüksek olduğu için kuvveti ne yapacaktır? Artacaktır. 7A grubuna gelince aynı grupta çap arttıkça asitik kuvvet artar. Neden? Şimdi iyi de hocam yukarıdakine ters değil mi? Siz biraz önce ametalik özellik arttıkça asitik kuvvet artar demediniz mi? Burada da yukarı doğru ametalik özellik artıyor. Dolayısıyla HP'nin en kuvvetli olması gerekmez mi? Sorusunu sorabilirsiniz. Hemen cevaplayalım arkadaşlar. Haklısınız bu konuda. Normalde yukarı doğru artmasını beklenir. Ama burada asitliğe etki eden diğer bir kuvvetli şey vardır ki, etki vardır ki o da çaptır. Hocam niye çap etki ediyor? Biz biraz önce kuvvetli asidi nasıl tanımlamıştık? Su içerisinde %100 iyonların ayrışan. İyi de bunun olabilmesi için H artının kolay kopması gerekmez mi? Kolay kopabilmesi için bakın florun çapı şu, klorun çapı şu, brom bu, iyot bu. Hidrojenleri şuraya getirin bağlayın. Aha burada. Şimdi çekirdekten en uzaktaki hidrojenin kopması en kolay değil midir arkadaşlar? İşte etki eden ikinci faktör yani çap ametalik özellikten daha baskın olduğu için aşağı doğru da çap arttığı için periyod ve çaptaki değişim çok belirgin olduğu için arkadaşlar buradaki çap daha etkindir. HI Bunların içerisinde en kuvvetli asittir. Sonra HBr, sonra HCl, sonra HF gelir ki HF burada zayıf asittir. Diğerleri ise kuvvetli asittir dersiniz gençler. Bunların içerisinde sadece HF. Hatta HF'nin özel bir durum var biliyorsunuzdur kesin. Söylediğimde hemen siz de devam ediyorsunuzdur şu anda. Cama etki eden tek asit değil mi? Etki eden tek asit. Diğer asitler cam şişelerde, bu kahverengi şurup şişeleri var ya, onlar gibi cam şişelerde saklanırken HF nerede? Plastik şişelerde saklanır. Bu da flordan kaynaklı bir durum gençler. Asitlerde kuvvetle ilgili son bir şeyimiz daha var ki arkadaşlar. Eğer asidimiz oksijenli asitse oksijen sayısı arttıkça asitik kuvvet artar. Bunun sebebi de oksijenin elektronegatifliğidir arkadaşlar. Oksijen sayısının artması buradaki hidrojenin daha kolay kopmasını sağlar. Daha kolay koptuğu için de asitlik kuvveti artar. Yani HClO4, HClO3'ten, o da HClO2'den en zayıf ise HClO, yani klorit asidi, hipoklorit asidi, klorit asidi, klorat asidi, perklorat asidi. Bu dördünün içerisinde en kuvvetli olan perklorat asidi. Şu ikisine baktığımızda sülfit asidi ve sülfat asidi. Bu ikisine baktığımızda ise sülfat asidi oksijen sayısı fazla olduğu için daha kuvvetli dersiniz gençler. Evet, asitlerde kuvvet değişimi böyle. Peki bazlarda kuvvet değişimi nasıl? Bazılarda bu kadar detaya girmeyeceğiz zaten arkadaşlar. Detayı da yok. Ama biz biraz önce bir şey söyledik. Metalik özellik arttıkça, metal deyince aklımıza ne gelecekti? Baz gelecekti. O zaman metalik özellik arttıkça da bazik karakter ne yapacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Doğru mudur? O zaman metalik özellik nasıl değişiyordu? Sola doğru ve sola doğru artıyordu. Sola doğru metallere doğru gidiyorsunuz zaten. Metalik özellik artar. Bir de aşağı doğru indikçe çap arttığı için metalik özellik artar. Metalik özellik arttığı için bazik kuvvet artar. Hocam o zaman şurada bulunan fransiyum var ya. Fransiyum, hatta şurada birkaç tane yazalım. Şurada lityum olsun, sodyum olsun, potasyum olsun. Aynen aşağıda fransiyum olsun. Fransiyum hidroksit, potasyum hidroksit, sodyum hidroksit ve lityum hidroksitin bazlık kuvvetlerini inceleyecek olursak en kuvvetli baz bunların içerisinde kim oldu? Fransiyum hidroksit oldu. Sonra potasyum hidroksit, sodyum hidroksit ve lityum hidroksit şeklinde ilerledi. Ne yaptık? Asitin bazın ne olduğunu tanımladık. Asitlerde ve bazlarda kuvveti anlattık arkadaşlar. Hakikaten bak kuvvet çok çok önemli. Anlamadıysan bir kez daha dinle o bölümü arkadaşlar. Bir sonraki videoda çünkü pH, poh kavramına geçeceğiz. O videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.